T R T Spor nokta com'dan birinci Lig'den merhaba sevgili izleyenler. P T T birinci Lig'de dokuzuncu hafta geride kaldı. Biz de Sinan Tural'la birlikte haftayı değerlendireceğiz bugün. Sinan hoş geldin.
Hoş bulduk.
dokuzuncu hafta sona erdi dedik. Hem liderin değiştiği hem de derbi heyecanının yaşandığı bir hafta oldu. Bu hafta iki derbi vardı aslında. Bunlardan ilki sonucu en çok merak edilen Adana derbisiydi. Adana Demirspor ezeli rakibi Adanaspor'u iki sıfır yenmeyi başardı.
Tabii ki Türk futbolunun en özel rekabetlerinden biri. Derbi gibi derbi. Her şey şehirse şehir, rekabetse rekabet, acısıyla sıcağıyla, şu anda sıcakta olmasa bile olağanüstü bir rekabettir. Türk futbolunun en özel renklerinden biridir. Sıralama, lig seviyesinin hiçbir önemi yoktur. Bölgesel amatör ligde oynasalar yine heyecan, rekabet, hırs en üstte olur. Genellikle ihtiyacı olan kazanıyordu. Yine öyle oldu. Daha çok ihtiyacı olan, iki takım da aynı puandaydı belki maça çıkarken ama sezon başı beklentileri itibariyle baktığımızda Adanaspor daha makul, daha dengeli, daha daha önceki yılların aksine muhakkak playoff, muhakkak Süper Lig hedefinden biraz daha kontrollü hedeflerle sezona başladı. Eyüp Hoca ile de başladılar sezona. Elindeki mevcut kadro nispeten genç oyuncularla yola çıktı ve e, baktığımız zaman işte sekiz haftayı on bir puanla tamamladı. E, Kötü bir başlangıç değildir. Hı hı. Yapılan kadro, harcanan para, transferler, kulübün bu seneki yapısına bakınca. Çünkü geçen sene ve bundan önceki üç dört sene çok yıprandı takım. Ama diğer tarafa baktığımızda Demirspor ise e, geçen sene şampiyonluğu son haftalarda kaybetti. Playoff'a kaldı. Playoff'ta e, çıkamadı finale. Ve bu sene daha da üstüne koyarak, hı hı. E, ekonomik olarak çok büyük kadro kuruldu. Osman Özköylü ile sezona başladılar. İlk dört hafta çok iyi. Sonraki dört hafta çok kötü. Sonraki dört haftada direkt rakiplerine yenildi. Antep Belediye, Elazığ, Karabük, Alanya ile beraber kaldılar. Üç yenilginin ikisi de kendi evinde. Dolayısıyla son dört hafta çok kötüydü. Ee, taraftar sabırsızlanmaya başladı. Ee, ister istemez çatlak sesler çıkıyor. O anlamda önemliydi. Ee, derbinin önemi her zaman fazladır tabii ki ama daha fazla ihtiyacı olan, derbi sonrası aynı olmayacak olan hı hı. muhtemelen Demirspor'du. Onu sahada da gördük. Daha kaliteli, daha güçlü bir kadrosu var tabii ki. Son haftalarda e, sıkıntı yaşasa da güçlü bir kadro.
Ve e, çok üretken değildi. İlk iki üç haftadaki o temposu, coşkusu yoktu belki ama e, ilk kandan son ana kadar kazanmaya yakın takımdı. Çok bariz bir şekilde e, belli oldu. E, Özgürcan Timur değişikliğinden sonra biraz daha etkili oldu. Onu söylemek lazım. E, Aykut stoperdeydi. İşte orta sahada Zafer oynadı, Emin oynadı, Atamak. Pas yapmaya çalışan ama yeteri kadar üretken olmayan bir takımdı. Ön taraf önceki ilk sezon başındaki dört haftadaki gibi değildi ama daha iyiydi. Çünkü son üç dört haftadır kötüydü biraz takım. Şimdi daha iyi oynadılar. Ve ne olursa olsun bu maçtaki tek önemli şey galibiyettir. Kazanılan e, maçtır. Ve Demirspor bunu kazandı. Çok önemli bir kötü sürece son vermiş oldu. Ve tabii ki ezeli rekabette çok büyük bir galibiyet almış oldu. Bundan sonra Demirspor daha moralli olabilir.
Bir diğer derbi de İzmir'de oynandı. altı haftadır yenilgi yüzü görmeyen Altınordu Göztepe'yi tek golle mağlup etti.
Yani e, seyircilerin beraber izleme girişimleri, iki başkanın e, çok hoş, centilmence yaklaşımı da atlanmasın burada. Çok yağmurlu, ağır bir sahada oynandı bir kere. Göztepe güçlü, kuvvetli oyunculardan oluşan bir takım. Karşısında ise genç, nispeten daha genç ama çok diri, çok tempolu ve gün geçtikçe olgunlaşan, büyüyen, futbolu büyüyen bir takım var. Ve o kadar ağır sahada devamlı su, suya takılan topa rağmen çok akıllı oynadı. Altınordu hemen hemen hiç pozisyon vermedi. Hı hı. Ki bu sahada kuvvetli bir takım Göztepe. Kuvvet olarak. İşte Flemings'i var, işte Gökhan bu hafta oynadı. Orta sahadaki oyuncular, gerideki oyuncular, yani kuvvetli, fizikli bir takım Göztepe. Ama ona onu iyi püskürttü. Özellikle Çağlar müthiş. Flemings'e top göstermedi defansta. O da önemliydi. Çok akıllı oldu, oynadılar. Çok pozisyon yakaladılar. Bir tane atıp kazandılar ama bu sahada, bu şartlarda bile oyun görüşü, oyun bilgisi, oyun tecrübesi günden güne geçen bir takım olduğunu gösterdi Altınordu. Erdoğan Yeşilyurt bence çok büyük bir oyuncu. Buraların, yani bu ligin çok üstünde bir oyuncu. Sadece gol atması değil, tarzı, yani topla temas biçimi, fizik yapısı, koşuş biçimi çok andırmasa da bence Türk futbolunun yeni Hasan Şaş'ı Erdoğan Yeşilyurt'tur. Müthiş geliyor. Çok bariz. Yani şu anda Süper Lig'deki her takımda, büyük takımlarda dahi direkt oynayacak kapasitede ve tempoda bir oyuncu. Altınordu bence bu sene çok dağınık bir lig var. Geçen seneden daha dağınık bir lig var. Altınordu geçen seneki on haftadaki o müthiş çıkışını bu sene başına aldı. Ve e, çok ekstra bir sezon yaşayabilir.
Hemen diğer maçlarımızı da konuşalım. E, ligde lideri belirleyecek maçta Samsunspor'la Karabükspor karşılaştı. Maç sıfır sıfır sona erdi. Karabükspor liderliğe yükseldi fakat maçı dokuz kişi tamamladı. E, sence bu kırmızı kartlar olmasa skor farklı olabilir miydi?
Yani onu bilemeyiz tabii. Yani e, onu bilemeyiz ama kırmızı kartlar çok kötü kartlardı. Çok ikisi de.
Hı hı.
Yani İsmail'in direkt atıldığı kırmızı kart da çok büyük bir hatadır. İzzet yanı başında nasıl son adam olur mu? Mümkün değil. Kerim'in kartı, ilk kartı. İkincisinde Kerim sarı kartlı olmasına rağmen o hamle yapmaması lazım ama ilk kartı hatalı.
Hı hı.
Daha sonra mesela dokuz kişiden sonra Zenke bir hamle yaptı. İkinci sarıyı görmesi lazımdı. Abdullah Yılmaz göstermedi. Kötü bir maç yönetti. Absürt kararlar verdi. Yani öyle kırmızı kart olmaz, öyle değil ki. Ama buna rağmen böyle Samsun'un beş tane gol kaçırdığı bir maç falan olmadı. Müthiş savaştı Karabükspor.
Hı hı.
Özellikle defans bloğu, ön blok müthiş savaştı. Ki bence kırmızı kart İsmail çıkınca ilk yarıdaki otuzuncu dakikada altmış dakika on kişi. Son yirmi dakika uzatmalardaki beş dakika uzatmalarda da durdu. dokuz dakika falan oynandı maç. Ee, orada da dokuz kişi neredeyse yarım saat müthiş bir direnç gösterdi. Bu tür e, beraberlikler galibiyet sayabilirsiniz.
Hı hı.
Karabükspor adına söylüyorum. Kalecisi, özellikle stoperleri Kokolovic, Rıza müthiş bir direnç. Ama bütün oyuncular e, gösterdi. Ki e, maçın iyilerinden başlayan Köksal'ın çıkmasını biraz yadırgadım on kişi kalınca takımın. Başkası belki çıkabilirdi. O çıktı, Rıza, e, Muhammed Reis sola geçti, o da etkisizleşti. Ama nihayetinde kazanan, moral olarak kazanan, dokuz kişiyle puan çıkaran Samsun deplasmandan ve bence haftanın kazananı olan Karabük oldu.
Evet.
Samsun ise üretken olamadı. Kone'yi çok arıyor, onu net söyleyeyim. Bir türlü içeriye etkili top düşüremedi. İçeride etkili olamadı. Yoksa topa sahipti doğal olarak ama bir türlü etkin olamadı ön tarafta. Son burada çok iyi oynamadı belki gibi gözükebilir ama geçen hafta müthiş bir gol atmıştı Alperen Pak. yirmi yaşında bir oyuncu. Bence çok büyük bir oyuncu geliyor. Duruşu, sakinliği, topla teması çok iyi bir topçu.
Elazığspor dokuzuncu haftaya lider girmişti fakat koltuğunu koruyamadı. altı haftadır maç kazanamayan Karşıyaka'ya iki sıfır kaybetti.
Karşıyaka'da bir kımıldama çabası var. Yani bir e, zorlama çabası var. İyiye gitmek, dinamizm katmak istiyor. Ömercan, Tugay orta sahada. Yani bunlar e, iyi oyuncular. Ama hep konuştuğumuz şey vardı. Doymuş, düşüşte olan oyuncuların fazlalığı.
Hı hı.
Ha şimdi biraz daha dinamik e, bir kadro vardı. Necati ile Gökhan öndeydi ama ki golleri atmalarına rağmen bunu söylüyorum. Ama nedir? Bir tık daha iyi oynamaya başladı. Biraz e, fazla e, zaman kaybettiler. Ligin ilk iki ayını kötü kullandı Karşıyaka ama tabii ki Elazığ'ı yenmek önemli bir şeydir. Lideri yenmek çok önemli bir galibiyettir. Eğer e, fizik kalitesini, saha içi devamlılığını ve temposunu artırırsa Karşıyaka'nın e, kalitesi kötü değil. Ama bunu yukarıya çıkartması şaş, e, şart. Elazığ'da da işte Tom, Clayton, Traore, Serdar bu maçta nispeten daha e, kötü bir günlerindeydi. Harika bir sekiz haftanın sonra böyle bir performans olabilir.
Ligde mağlubiyeti olmayan tek takım Antep Belediyespor'da bin dört yüz altmış bir Trabzon'u iki bir yenmeyi başardı.
Ligin en kalıp takımlarından biri Antep Belediye. Ne oynayacağı, kadrosu, planı çok belli, net. Çok önemli bir artı bu. Yani işte orta sahadakilere bakıyorsunuz. Yani bu işte Oğuzhan'ı, Gökhan'ı, Murat'ı ve tabii ki İshak Çakmak. Çift ciğerli belki de, yani müthiş tempoyla oynuyor. Onun önünde Alanzinho ve Kojic. Önceki hafta ikisi hiç yoktu. Ama bu maçta Kojic, Kojic vardı ve çok etkili oldu. Güçlü bir takım Antep Belediye. Bunu bütün sezona yayarsa çok ciddi bir aday.
Alanyaspor ise deplasmanda Boluspor'u iki sıfır mağlup etti.
Hüseyin Hoca'nın dönüşüyle birlikte takım bir özgüven kazandı. Geçen hafta doksanda çok iyi oynamasalar dahi doksanda kazandılar. Samsun'u e, yendiler üç iki. Tayfur girmişti. Tayfur çok önemsediğim bir oyuncu bu ligde. Bu maçta da ilk on birde başladı. Yine gol attı. Ayite, Tayfur, Sinan iyi bir üçlü. Yani bu maçta da çok net e, görülmüş oldu. İyi bir galibiyet. Bolu'da Cüneyt Hoca ile üç dört haftalık o çıkışını bu maçta biraz durmuş oldu ama asıl bundan sonrası önemli Bolu için ve Cüneyt Hoca için. Ama Alanya tabii ki haftanın en önemli galibiyetlerinden birini aldı.
Şanlıurfaspor'da uzun süre on kişi oynadığı maçta Balıkesirspor'u iki sıfır mağlup etti.
Bir devre yani çok önemli. Peli gibi bir oyuncu ki Balıkesir'in ön tarafı hareketli, güçlüdür. Bu maçta çok iyi oynamasa da Karekiri iki sene önceki şampiyonluktaki Karekiri yok.
Hı hı.
Ki Ali de girdi sonradan, o da yok. Ki o, o asıl bozabilirdi, yıkabilirdi fizik yapısıyla ama o da çok etkili olamadı. Edinho hemen işte kafa toplarında çok etkili bir oyuncu Edinho. iki metre mesafeyi açıp zıpladığı anda çok etkili ve öyle bir gol attı zaten. Ve Urfa henüz o oyun temposunu, uyumunu yakalamasa da kazanması da çok önemli tabii ki.
Ligde son dört takım bu hafta birbirleriyle karşılaştılar. Denizlispor yedi hafta sonra galibiyet sevinci yaşadı. Birinci hafta almıştı ilk galibiyetini. Yeni Malatyaspor'u iki bir yendikleri maçta ikinci galibiyetleri oldu.
Bir kere şunu söyleyeyim, yedi hafta kazanamayan hocasıyla hocasına inanıp devam etmek önemli bir karardır. Denizlispor adı, Denizlispor yönetimi adına bunu söylüyorum. Ama şunu görmüş olmalılar ki bu yedi maçın dördünde beşinde çok net galibiyeti kaçıran takım Denizlispor'du. Defalarca konuştuk burada işte.
Hep iyi oynadığını söylüyoruz.
Yani iyi oyununu işte Balıkesir maçı, Malatya maçı, Bu maçta iyi oynadı ve kazandı belki ama işte Giresun, Göztepe, Karabük bu maçlarda kazanan olabilirdi. Kazanamadı, futbolda bu var. Ama bu maçta da çok iyi başladılar. Malatya deplasmanı çok kolay bir deplasman değildir. İyi başladılar iki sıfır. Son beş on dakikada çok pozisyon verdiler ama. Yani o kazanamamanın baskısı işte oralarda e, çıkmış oldu ama tabii ki galibiyet çok önemlidir. Galibiyet her şeyi iyiye götürür.
Kayseri Erciyesspor ise ligdeki ilk galibiyetini aldı.
Aynen.
Giresunspor'u iki bir mağlup etti. Giresunspor'da geçen hafta teknik direktör değişikliği olmuştu. Erkan Sözeri geldi. O da ilk maçında galibiyet sevinci yaşayamadı.
Eski takımına tekrar döndü ama tabii ki etkisi o kadar hemen ilk haftada hissedilecek gibi değildir. Erciyesspor elindeki kadro çok iyi hazırlanmasa da sezonu nihayetinde bir kadro.
Hı hı.
Yani az buz oyuncu değil, üstününden Erçağ'sından bakıyorum işte yani Adilovic'idir, Cihan'ıdır, bunlar kötü oyuncular değil. Ama yukarıya çıkmaları lazım. Tabii ki galibiyet almak, o yenememenin verdiği baskı aynı Denizlispor gibi üstünden atmak çok önemlidir.
Hı hı.
Onu başarmış oldu ama oyun seviyesi ve gücü yeterli değildir. Onun üzerine çıkması lazım, şart.
Teşekkür ediyoruz Sinan yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, birinci Lig'in sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.